iPhone S E iki bin yirmi iki bir süredir bende ve kullandığım süre boyunca bana gerçekten çok güzel bir deneyim sundu. Aslında bu telefon çok fazla yeni özellik sunmuyor. Evet ama çok fazla şey sunuyor. Bunlar neler mi? İşte iPhone S E iki bin yirmi ikiyi satın almanız için beş sebep. Hazırsanız başlayalım. Birinci madde kesinlikle performans. Çünkü iPhone S E iki bin yirmi iki modelinde iPhone on üç modellerinde de bulunan A on beş Bionic chipseti bulunuyor. Bu işlemci sayesinde dört K videolar çekip dört K videoları kurgulayabilir ve yayına hazır hale getirebilirsiniz. Bunun yanı sıra sinema kalitesindeki oyunları da yüksek grafiklerde oynayabilirsiniz. Ve şu anda iPhone on üç Pro modellerinden sonra piyasadaki en güçlü akıllı telefon iPhone S E iki bin yirmi iki. Daha ne olsun? Dışı sizi yakmıyor olabilir ama içi kesinlikle sizi yakacak. İkinci madde ise kamera. Tek kamerası olduğuna bakmayın, tek kamerasıyla gerçekten harika sonuçlar çıkartıyor. Özellikle gündüz çekimlerinde gayet iyi performans verebiliyor. Bu performansı hem fotoğraflarda hem de videolarda rahat rahat görebiliyorsunuz. Zaten şu an bulunduğum yerde de çektiğim örnek fotoğrafları görüyor olacaksınız. Videoları da gördünüz. Gerçekten şu an piyasadaki birçok akıllı telefon modeline göre harika sonuçlar ortaya çıkartıyor tek kamerasıyla birlikte. Bunun yanı sıra bu telefonda fotoğrafik stilleri de kullanabiliyorsunuz. Fotoğrafik stiller ile birlikte de böyle sanatsal güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Portre modu da birçok akıllı telefona göre yine çok güzel bir şekilde çalışıyor. Burada tek dezavantaj olarak değerlendirebileceğim konu, portre modu ile birlikte sadece insanları çekebiliyorsunuz. Hayvanları ya da nesneleri çekemiyorsunuz. Ama özellikle insanları çektiğinizde portre modu da gerçekten güzel sonuçlar veriyor. Zaten şu an piyasada iPhone gibi kaliteli videolar çekebilen bir telefon yok. Bunu hepimiz biliyoruz. iPhone S E iki bin yirmi iki de aynı şekilde sarsıntısız dört K kalitesinde çok güzel videolar elde edebiliyorsunuz. İnsan daha ne ister ki? Madde üç. Tasarım. İkonik bir tasarım anlayışına sahip bu tasarım zaten iPhone sekizden esinlenilmiş. iPhone sekizde de hemen hemen aynı tasarım vardı. Yalnız burada iPhone S E olduğu anlaşılan bir nokta var ki Apple logosu orta tarafa konumlandırılmış. Bunun dışında yeni renk seçeneğiyle birlikte geliyor. Arka ve ön tamamen cam, yan çerçeveler ise alüminyum kaplı ve şu anda piyasadaki en dayanıklı telefonlardan bir tanesi iPhone S E iki bin yirmi iki. iPhone sekiz ile birlikte gelen bu ikonik tasarım anlayışı dayanıklılık ile birlikte güçlendirilmiş ve böylece darbelere de dayanıklılık sağlıyor. Tabii bir noktaya kadar böyle tamamen dayanıklı diyemem ama nispeten diğer akıllı telefon modellerine göre dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca tasarımın bir diğer avantajı da şu ki tek elle rahat rahat kullanılabiliyor bu telefon. Gerçekten küçük bir yapıda ve bu birçok kişinin artık özlediği bir şey. Hem böyle güçlü bir telefon hem de küçük bir tasarım olunca tüm gücü elinizde, tek elinizde hissedebiliyorsunuz. Bu noktada da birçok kişi için ideal bir telefon modeli olabilir. Eğer ki bu tasarım anlayışı bana uygun değil diyorsanız bu noktada da iPhone on iki ya da iPhone on üç modellerine de bakabilirsiniz.
Dördüncü madde ise ayrıcalık. Eğer ki bir iPhone'a sahipseniz siz diğer telefon kullanıcılarından biraz daha ayrı bir noktadasınız. Çünkü Apple Arcade gibi yazılımları bu telefonda kullanabiliyorsunuz. iOS ekosistemine özel olarak geliştirilmiş birçok uygulama mevcut. Bunun yanı sıra iOS demişken bu kadar akıcı bir işletim sistemine sahip oluyorsunuz. Bir de bu akıcı işletim sistemi A on beş Bionic chipset'in gücüyle birleştiğinde ortaya muazzam bir deneyim sunuyor. Bunun yanı sıra eğer ki bir MacBook'a ya da herhangi bir Mac cihaza sahipseniz, bir iPad'e sahipseniz tüm ekosistemle birlikte çalışabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben AirDrop gibi, Handoff gibi özellikleri çok fazla kullanabiliyorum. Böylece cihazlarım arasında dosya transferi yaparken ya da bir cihazımda kopyaladığım bir metni diğer cihazıma yapıştırırken kesinlikle sıkıntı yaşamıyorum. Apple ekosistemini işte bu yüzden seviyorum. Son madde gizlilik ve güvenlik. Özellikle Apple için bu iki kavram çok önemli. Apple'ın son zamanlardaki reklam filmlerinde de gizlilik ve güvenliğe ne kadar dikkat çektiğini hepimiz görüyoruz. iPhone S E iki bin yirmi ikide de yine bu gizlilik ve güvenlik önlemleri devam ediyor. Zaten telefonu fiziksel olarak Touch I D ile birlikte koruyabiliyorsunuz. Özellikle yüz tanıma teknolojilerinden sonra parmak izi okuyucuyu özleyenler varsa bu telefon onlar için birebir olabilir ve Touch I D bu noktada yıllar boyunca geliştirildiği için gerçekten çok hızlı bir şekilde çalışabiliyor. Tabii telefonda o derece güvenli bir şekilde koruyor. Bunun yanı sıra iOS ekosisteminin güvenliği de sorgulanamaz bence. Yine Apple bu tarafta da çok sıkı çalışıyor. iOS diğer işletim sistemlerine nazaran biraz daha güvenli ve biraz daha kapalı kutu olduğu için daha da gizli bir ortam sunuyor sizlere. iPhone S E iki bin yirmi iki yine bu konuda da avantajlı geliyor. Evet, özetleyecek olursak iPhone S E iki bin yirmi iki gerek performansı, gerek kamera yetenekleri, gerek ekosistem özellikleri, gerek gizlilik özellikleri, gerek ikonik tasarımıyla gerçekten büyülemeyi başarıyor. Ve siz de şu anda uygun fiyatlı bir iPhone arıyorsanız kesinlikle tercih edeceğiniz modellerden bir tanesi. Tabi sadece iPhone değil, genel olarak bu fiyat segmentinde bir telefon arıyorsanız satın alabileceğiniz en iyi telefonlardan bir tanesi bu. Eğer ki biraz daha bütçem var diyorsanız bu noktada biraz daha üst seviye modellere, iPhone on üç gibi modellere bakabilirsiniz. Ama iPhone S E iki bin yirmi ikide sizi bu özelliklerle yıllarca götürecek, yıllarca güncelleme alacak bir telefon. Bu konuda emin olabilirsiniz. Vallahi ben beğendim, hoşuma gitti. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum. Ben yoruldum. Biraz daha fotoğraf çekip eve gideceğim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi ya.